Ya Resulullah. Niye benim tipimle dalga geçiyorsun sen?
Gel.
Beni burada sinirlendiriyorsun.
Gel buraya gel. Gel bir gel.
Come on, come on.
Şu Allah aşkına şu surata bir bakın. Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Merhaba arkadaş.
Şu suratı gören...
<laughs> Işık çok kötü.
Bak bak gel buraya gel.
Ama ben her halimle güzel.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Baba
Bir tane hakkım var ya, yaklaştır.
Bak şimdi dur dur. Kaşlarını çat. Kafanı kaldır bir. He, ışığı al yüzüne. Kaşını çat. Çat. Hazır mısın?
Öyle yukarı kaydırman lazım.
Ha böyle değil mi? <laughs>
Acıların çocuğu.
Mal.
Değilim.
Deniz, Deniz.
Acıların çocuğu falan değil.
Bu ne?
<laughs>
yüz K like mı almış ya?
Bu ne ya?
Bu ne gıy gıy
Ee,
Sen bu değilsin
gıy gıy.
sanırım artık arkadaşlar TikTok'a şöyle içerik üretmem gerekiyormuş.
ya.
Bunu anladım. Ee, aptal Hintli içeriği üretmem gerekiyor artık. Bunu anladım.
Hintler TikTok kullanmıyor ki.
Hintli içeriği diyorum. Hint, Hintli olacağım demiyorum.
Zamanında vardı. Tabii sen yoktun o zamanlar.
Milkshake var mı?
Abi milkshake var mı?
Arkadaki kim? Aa size Aysude. <laughs> O aslında benziyor lan suratın Aysude. Bir bakayım. Yemin ederim. Geç buraya.
Bu arada herkeste bir şey var ha.
Evet evet herkes de var.
Abi milkshake var mı?
Ben anlayamıyorum ya. Oh. Sağdır. Vurmayayım. Sonra şey diyorlar. Kadınları nasıl davrandığını bilmiyor.
Bak.
Bu ne yapmış?
Ben yumruk atmayı öğrendim.
Bu artık benim için bu ya cidden. Bu insan benim için artık bu. Çünkü o kadar o kadar oldu yani gözümde cidden anlamda. Son şeyleri duyduktan sonra.
Ama iyi içerik. Kötü içerik değil.
İyi içerik ama benim için artık bu yani.
Benim dişim kırılmış da.
İyi içerik, içerik.
Kusura bakmasın.
Ha.
Hayat sana güzel derken ya ne alakası var?
Hayat bana güzel.
Bugün keşfet çok kapalı ya iki gündür. Daha açacak bir şey yok yani. Buraya oturup buna dertlenecek değilim.
Bunun kralını çıkacak da.
Ben istediğim zaman kral içerik çıkarabiliyorum. İçinden geçebiliyorum çünkü o yüzden.
Geliyor geliyor, az kaldı.
Yani varsa da kapışacak içerikte kapışabilirim her türlü. Sabahlara kadar. E, Dangomia Si. Bu kim? Bu yeni isim mi? Jungkook'u aldatıyor muyuz arkadaşlar? Dur bakayım. Kimdi o? Daoming. Daoming Si yazsana be. İnternette Daoming Si. Ya şu salağı niye açıp duruyorsun ya?
Ya şeye baktım ya.
Ay gene salak dedim ya.
Ne,
TikTok sen de yapma ya artık.
ne açıyorum?
Daoming.
Öyle mi?
Daoming.
Tamam.
Boşluk C. S I. Kim o ya? Bu, ne yapacaksınız arkadaşlar, boş verin. Tipini aç. Daoming C mi artık bu mu?
Bu mu?
Yok, Jungkook daha iyi. Ben bunu beğenmedim.
Saçları çok uzun.
Saçları uzun. Hangi nereli ki bu? Çinli mi? Güney?
Bir tane vardı.
Kim vardı?
Yakışıklı.
Bir şey söyleyeceğim.
Cellat olsa. Ha.
Anne, okey okey tam yok bir şey.
Ne söyleyecektik şimdi?
Aklıma farklı bir şey gelmişti.
Jin, Jungkook.
Bunun arama motoru niye Google değil?
Hayır hayır. Yok, yok. Jimin. Jimin yakışıklıydı.
Ee, arama motoru. Varsayılan.
Jimin. Koçum.
Jimin.
Evet. Bakayım. Kimler var ya? Bakayım dur. Abi düğünde havaya ateş ettiler, beni vurdular. Nasıl ya?
Heh.
Havaya ateş... <laughs> O ses değil salak.
Raven Design.
Sinirli bakan abi var. Onu alayım mı? Sinirli baksın abi bir tane. Ah be, karşılıklı sinirli bakacaktık be abi. Ağrılı Keno. Tüh be, alamadık reisi. Karşılıklı birbirimize sinirli bakardık. Vallahi yayındakilere bakıyorum. Çok da böyle bir şey şey yok yani. Bakayım. Ya ben bilgisayar yayınlarına geçmek istiyorum ya artık sanırım. Kral K, Pompa K. O- Alayım mı?
Al al.
Evet, cellat kardeşimiz gelmiş ke. Havuzda yüzüyordu ke. Havuz ke. Devam ke.
Selam K, aleyküm K.
Aleyküm selam ke.
Nasıl gidiyor K?
Vallahi çok güzel gidiyor ke. Yumurta ke. Avokado ke. Protein ke. Sonra ke manitayla ke.
Oo.
Çatıda ke. Manzaraya karşı ke. <laughs>
Ee, galiba e, avokado yiyor K değil mi? Çatıda.
Aynen ke.
Manzaraya karşı.
Avokadoyla yatıyoruz ke. Cellat ke. Sana da gönderirim kardeş ke. Protein ke.
Ee, sanki biraz K büyük K, biraz K avokado K.
<laughs> Küçüğü de var ke.
Peki sonuna K gelen bir şey gelince K K mi oluyor K?
Mesela eskinin insanları şey der mesela keke derler. Keke. Ee, bir e, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir şehirde keke derler. Hani diyorlar ya şarkıda da keke baba, keke paşa.
Biliyorum. Evet. Evet evet. Evet evet.
İşte devam ke diye diye artık her şeye ke koyuyoruz baba.
Benim bir tane arkadaşım vardı. Ma diyordu. Ma.
<laughs> Şeyler çok güzel. Karadenizlilerin bir şivesini çok seviyorum.
Kafama.
Şimdi konuşuyor arkadaşım kardeşiyle böyle abi. Ya diyor onu getirdin mi diyor. Bir Adanalı Laz'la konuşuyor böyle abi. Ne diyor böyle ne uzatarak. Şimdi biz mesela ne diyoruz o böyle abi. Ne uzatıyor.
Evet, valla ülkemizin her yerinde güzel şivelerimiz var valla. Çok değerli bir değer.
Aynen öyle. Seni ben e, cellatım seni ben gördüm. E, havuzda yüzüyordun böyle denk geldi tesadüfen. Baktım böyle yapıyordun.
Manzara, evet.
Havuz ke, yüzüyoruz ke.
Manzaraya karşı ke. Evet. Manita ke yok ke.
O orası neresiydi ke? Yüzdüğün yer ke? Hangi şehirdi ke?
İstanbul ke.
İstanbul. Fethiye'de de öyle bir yer var da bir otel var bir abimizin.
Hı hı.
Aynı onun e, konumu gibi gördüm havuzu filan.
Hı. İstanbul valla.
Havuz ke, manzara ke, cellat ke, devam ke.
Evet. Duruyor ke valla. Video ke. Ee, ne sonu K ile biten ne var ya?
Aybuke.
Aybüke K. Ay,
Şimdi soruyorlar Cabbar abi diyor. Senin diyor çocuğun olduğunda diyor kızın olursa adını diyor ne koyacağım? Dedim valla Aybuke.
Ali K.
Erkek olursa ne dedim? Berke.
Evet güzel. <laughs> Güzel evet. Evet mükemmel ki. Beğendim. Güzel.
Ya şimdi ben turizmde çalışıyordum Cellat.
Evet.
Ee, personel evinde kalıyorduk tamam mı? Hani böyle lojman gibi. Hep erkeğiz sapız. Yabancı bir manita yapmışız. İşte Rus ke, Norveçli ke. Şimdi manitayı yukarı çıkaracağım düşünüyorum. <laughs> Daha manitayı koklamadan bunlar parçalar ke. Ben de çatıya çıktım biliyor musun? Şimdi o çatı videosunda da aklıma o geldi. Hani bir on beş sene önceki halim geldi. Dedim ki çatı ke, manzara ke, sonra patladı ke.
Güzel video ama ama güzel video. Patladı ki. Yani e, ben beğendim ki. E, o gün de ağzıma takılmıştı ki. Herkese K K deyip duruyordum ki.
<laughs> Haberim var var. Gördüm ben seni izledim. Canlı yayına geldim mi?
Evet be beğendim.
Baktım böyle havuz ke, yüzüyoruz ke. Yazıyorlar diyorlar abi cellat diyor işte diyor. O da diyor ke ke falan diyor diyor.
Beğendim vallahi.
Senin yolun da güzel. Allah Allah yolunu açık etsin kardeşim.
Eyvallah.
Ben görüyorum.
Çok sağ olasın.
Gerçekten saygılı, sevgili, efendi bir insansın.
Çok teşekkür ederim.
Adam gibi adamsın. Yolun açık.
Eyvallah çok sağ olsun ama e, gel gör ki e, Allah düşmanın bile e, saygılısını, sevgilisini, nankörünü vermesin. Şey nankörünü vermesin inşallah.
Amin.
Allah düşmanın bile böyle iyisini nasip etsin ama bize öyle düşmanları bırak, bize öyle dost bile nasip etmedi adam akıllı. O yüzden böyle uğraşıp duruyoruz.
Az kişiyle çok yol yürüyeceğiz bundan sonra.
Diyorlar ya hani bir bir cümle var. Ben geçen bir yerde dinledim. Çok hoşuma gitti. Diyor ki akıllı bir insanın diyor hatasını yüzüne söylediğinde diyor sana teşekkür eder. Cahil bir insanınsa diyor hatasını yüzüne söylediğinde diyor sana hakaret eder. İşte diyor akıllı insanla cahil insan arasındaki fark.
Evet. Evet öyle. Evet böyle cidden.
Dediğin gibi yani düşmanımızın bile eee cahilini vermesin.
Hayırlısını hay- evet evet.
Yani düşmanımızın bile
Allah düşmanın bile hayırlısını versin ya. Yoksa olmuyor. Vallahi ben tanıştığıma çok memnun oldum. İnşallah başka zaman da böyle alır konuşuruz.
aynen öyle kardeşim. Amin.
Kendine çok çok iyi bak. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Baba ben seni ben seni takibe aldım. Bu hesaptan iki hesabım daha var bizim.
Eyvallah.
Onlardan da yayın yapıyorum. Burada olduğum sürece şeref verdin. Mutlu oldum geldin.
Eyvallah. Ne demek?
Allah razı olsun. Bize böyle güzel kardeşler lazım.
Ne demek? Ne demek? Çok teşekkür ediyorum. Ne demek? Sağ olasın. Cansın.
Ben teşekkür ediyorum. Benden var mı bir isteğin ki?
Canının sağlığı ki vallahi ne isteyeyim ki.
O zaman sana yarın güzel bir video çekecek ke manzarada. Seni de etiketleyecek ke.
Oha! Ben de story atacak ki.
Söz ke. Yarın ke çekiyor ke.
Söz ki. Tamam ki.
Bizde ke söz ke. Söz ke.
<laughs> Söz ki. Söz ki. Tamamdır.
Aynen sözü kesmiş ke. Söz ke. Parmak ke. Yüzük ke.
Tamamdır. Kendine çok iyi bak.
Çok kötü ke.
Hadi görüşmek üzere.
Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanetsin.
Hadi görüşmek üzere. Cansın.
Eyvallah.
Bize. K. Arkadaşlar ki ne yapacağım ki şimdi ki alacağım ki kimi ki? Allah. Oo kendim bir an çıplak gibi hissettim lan gözlüğü çıkarınca. Şöyle oldu ya, kendim bir an çıplak gibi hissettim. Al Aysude ki.
Belki.
Belki.
Takke.
Takke.
Bu arada takke, takke K
Takke.
Aa takke.
ile bitiyor. <laughs> Takke.
Aysude acıktı. Arkadaşlar ben kadınlara biliyorsunuz ki e, denildiğine göre kadınlara hiç değer vermiyormuşum. E, hiç de böyle şey bir insan değilmişim. Kötü, çok pislik bir insan olduğum için. Aysude şimdi Aysude git kafese gir. Ben çünkü böyle karaktersiz bir insanım yani.
Bunun üzerine.
<laughs> Salak kafasını verdi.
Diyorum üzerine.
Evet.
Bu hayvan, bu hayvan burada aç.
<laughs>
Ben açım. Açım burada. Bana yemek vermiyorlar. Al bismillah.
Al bismillah.
Şimdi size üstün yeteneklerimle kendimi buradan nasıl çıkaracağımı göstereceğim. Kamerayı kapat hemen. İki saniye.
Tamam kapa kapattım hadi.
Elinle kapat. Elinle.
Aa dur yanlış yeri göster.
Değişim yapacağız, değişim.
Hadi.
Ya ben ne yapıyorsun?
Oha!
<laughs> Gözükmeyecekti kapı.
Aysude nasıl çıktın?
Kapıyı açtım, gözükmeyecekti.
Gözükmedi.
Yumruk atmayı öğrenmiş ki. Herkese yumruk atıyor ki.
Arkadaşlar ben buna yumruk atmayı <laughs> ben buna yumruk atmayı öğrettim. Çok pis yumruk atıyor artık.
Kolunu morartmış ki.
Vallahi.
Alın.
Oh.
Ben ne tarafa gitsem oraya çevir.
<laughs> Bir tane çocuk var ya, bir şey söylüyor söylüyor devam diyor.
Hı?
Devam. O mu?
<laughs> Bir sağa yürüyor, bir sola yürüyor, bir sağa yürüyor, bir sola yürüyor.
Biz bu hayatı <laughs> ne yapıyorsun gerizekalı?
Evet, deli, deli dehşet yakınlarda çok deli dehşet bir video gelecek.
Yalan.
Yalan.
Devam.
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 Devam. Evet arkadaşlar saat kaç? Biz yemek yemeye çıkalım artık ya. Çok acıktım oğlum ben.
Bence de.
Tuttu. Şükürler olsun hadi.
Bu arada sen yemek yemiyorsun ha.
Kadir Kara teşekkürler. Kanka ben iki gündür yemiyorum. Yedim ya.
Farkındayım.
<laughs>
<laughs>
Ay ya.
Jeton sonra dedi.
Aklıma geldi vallahi. Kız vallahi sana karşı kötü bir şey düşünmüyorum artık. Ama vallahi birden aklıma geldi. O yüzden yaptım.
Ey Allah kahretsin.
Kadir Kara teşekkür ediyorum. Ama o diğer hakkında düşünüyorum. O biraz sanki biraz yılan gibi. Saatini göster. Abicim saatimi ne yapacaksın? Gösterdim işte. Heh.
Tattan altın olsun.
Heh. Kadir Kara teşekkürler. Saat kaç?
Sana on bir buçuk dedim ya.
on bir buçuk mu dedin? Tamam. Arkadaşlar saat on bir buçuk olmuş. Ee, seviliyorsa siz de canlarım. Siz de siz de ne demek ne demek. Şurada artı işareti var. Şurada tam. Bak şu parmağımla göstereyim. Hop. Tıkladığınız zaman ismim ekranınızda, isminiz ekranımda kocaman mavi yazarla yazıyor. Haberiniz olsun, bu birincisi. İkinci de videoya gidip son videoyu beğenirseniz çok güzel şeyler olur. Ee, isminizi okuruz. Haberiniz olsun. Kimseyi beklemediğim... Vero Yaren teşekkürler. Evet şu an isimleriniz gözüküyor. T C F, Didi, İmrah, Orhan, Prenses, Karayeva, Cellat altı x altı. Güzel güzel. <laughs> Güzelmiş. Karizmatik teşekkürler. Güzelmiş valla. Cellat altı x altı çarpı altı güzelmiş. Beğendim kız. Aferin kız. Güzel fikir kız. Leyla C D M S basmış. Nisa basmış. Vallahi görüyorum hepinize.
Artı nerede? Ya artı ya da takip et yazar şurada. Tık tıkladığınız zaman gözüküyor. Karizmatik teşekkürler. Kulağım büküldü. Böyle şeyler. Oradan taşınacağım mı? Arkadaşlar ben galiba buradan da taşınacağım. Ee, stüdyoyu yeni daha kur- daha yeni kurmuştum fakat e, yapacak bir şey yok. Gene aynı şeyin laciverti oldu. Ee, iki ucu bok, boklu değnek. Ee, bir yere de e, bok diyemez miyim ya bok?
Bok dedi. Hayır. Hemen banlatırım sana.
Bok emojisi bile var. Ee, <laughs> hemen banlayalım seni.
Kaka.
TikTok yayıncısı.
Kaka, kaka değneğiydi.
Vallahi arkadaşlar e, diğer yerdeyken tüm TikTokçu arkadaşlarımız oradaydı. Buraya geldikten sonra da e, tüm TikTokçu arkadaşlarımız tekrardan sağ olsunlar. Beni şeytan üçgenine aldılar. <laughs> e, sağım solum önüm arkam e, TikTokçu dolu. E, TikTokçu derken aşağılamak gibi söylemiyorum. Yani TikTok kullanıcıları. Ama ben buraya yani şimdi bir önceki olduğum lokasyonla şu anki lokasyon arasında çok büyük bir uzaklık var. Yani oradan kalkıp da buraya taşınışım yani böyle herkesin yapacağı bir olay değil. Yani haksız mıyım?
Doğru.
Oradan kalkıp buraya niye gelsin? Başka yere gidiyorlar, oraya gidiyorlar bilmem.
Mantıksız. Evet.
Yani bura niye abi? Neyse olsun, canı sağ olsun. Hoş geldiniz. Neyse var getiriniz. Bana lütfen e, arkadaşlar e, bana lütfen buraya taşınan TikTokçu arkadaşlarımıza söylüyorum. E, bana lütfen. Ne? Kim beni korudu? Ne? What the fuck? Ne alakası? Sen ne konuşuyorsun? Sen seni engellemek istedim şu an. Sen ne konuşuyorsun? Hakkını yeme cellat. Ya ben kimin hakkını yedim bu zamana kadar? Ayıp ediyorsun ya. Ama gözünü kapatmışsın sanırım sen çoğu zaman. Ee, bana hediye getirmek zorundasınız. Çünkü bu lokasyonu ben buldum. <laughs> Küfür etme. Küfür etmedim ki. Bok dedim. Bok. Öyle bir olay arkadaşlar. Böyle bir şey. Ee, ben kapatıyorum. Bir buçuk milyon beğeni olmuş sol üstte. Haberiniz olsun. Teşekkürler. Ee, ben yayını kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü dışarı çıkıp yemek yemem lazım. Sabahtan beri sadece ne yedim lan ben? Bir tane et, etli şey yedim. Patatesli bir şeyler yedim. O da üç saniye falan sürdü yemem. Sonra kalktık video çekmeye gittik falan filan. Böyle arkadaşlar. Hepiniz çok taşınma lan mı? Kesin taşınıyorum ben. Bu stüdyonun hepsini kaldıracağım buradan. Tüm stüdyoyu boşaltacağım. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Hadi gelin sarılalım. Sarılayım kapatayım.
Oh. See you. Öptüm. Öptüm çok. Öptüm. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Instagram'a gitmeyi unutmayın. Öptüm. See you then. Bye.